Merhaba YouTube, ben Damla. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle konuşmak istediğim kitap Biz Ölümlüler. Doğaüstü varlıkların herkes tarafından bilindiği bir dünyada bu varlıklarla savaşmayan, yani seçilmiş kişi olmayan bir grup gencin etrafında geçiyor. Ve ana karakterimiz Mikey'nin ağzından okuyoruz bu kitabı. Bir sürü doğaüstü varlık var ama bizim ana karakterimiz onlarla savaşmayan, sakince hayatını yaşamaya çalışan, liseden mezun olma derdinde olan ve sevdiği kıza açılmaya çalışan bir karakter. Öte yandan kitapta Ind adını verdikleri gençler var. Bu gençler doğaüstü varlıklarla savaşıp insanları kurtarmaya çalışan kesim. Ana karakter değiller. <laughs> Ve e, her bölümün başında çok az bir şekilde onlardan bahsediliyor. Açıkçası ben e, daha çok merak etmiştim çünkü aksiyon da orada, merak da orada benim açımdan en azından. Yani kısa kısa anlatmış olsalar da benim bayağı o kısım ilgimi çekmişti. Kitap konusuyla ilgi çekici olsa da beni çok tatmin eden bir kitap olmadı. Diyeceksiniz ki ne bekliyorsun? Ana karakter seçilmiş değil, senin benim gibi sıradan bir insan. Evet doğru, makul, <laughs> kabul ediyorum bunu. Ama kitapta neredeyse hiçbir şey yok. Yani aksiyon sayısı az, merak edici unsur sayısı az, olaylar az, genelde konuşuyorlar, konuşuyorlar bir şeyler. Kitapta en ilgi çekici karakter Mikey'nin yakın arkadaşıydı. Adını şu an unuttum. Biraz ilgi çekici bir karakter. Karakterlerin kendi aralarındaki hikayeleri de o kadar ilgi çekici değildi. Yani ben kitabı bir süre yarım bırakmıştım. Daha sonra dönüp bitirdim. Aradan birkaç ay geçmişti galiba. Kötü bir kitap kesinlikle değil. Okunabilir, çerezlik bir kitap olduğunu düşünüyorum. Güzel alıntılar var mı? Var. Karakterler nefret edilesi mi? Hayır. Sevilesi mi? Meh, belki. <laughs> Ya ben karakterleri nötrdüm dediğim gibi. Yani çok sevdiğim bir karakter olmadı. Nefret ettiğim bir karakter de olmadı. Daha iyi işlenebilecek bir konuymuş, bir kurguymuş gibi düşünüyorum. Çok basit ve düz kalmış gibi hissediyorum. Sanki potansiyeli harcanmış gibi hissediyorum. Bu kitabın daha yüksek potansiyeli olduğunu düşünüyorum.
Yani benim puanım altı buçuk yedi. Yani ben buna maksimum bu kadar veririm. Yani gerçekten bu konunun böyle harcanması beni üzdü. Çünkü nerede böyle bir konuyla karşılaşabiliriz ki? Yani ne kadar karşılaşabiliriz böyle bir konuyla? Farklı bir konu. Seçilmemiş birinin ağzından dinlediğim bir hikaye yani. E genelde ne olur? Ana karakterimiz işte savaşan kişi ana karakterimiz olur genelde. Tabii ki yine şans verilebilir. Yani okuyun. Çok bir şey kaybetmezsiniz. Çok bir şey kazanmazsınız da işte. Yani belki iyi vakit geçirirsiniz ama sıkılabilme ihtimaliniz de yüksek. Benim bu kitap hakkında diyeceklerim bu kadar. O zaman bu videoyu burada yavaş yavaş sonlandırayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.